Bugün soru ne hazırlasam ya? Bugün gün yapma, bir gün olacağız, bir şey olmaz. Ne bu gece zina mı yapayım? Hayır, zina yapma. Sadece bir gün oruç tutma yeter. Bir şişe alkol alıp bir kilo domuz eti de alsam? Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Vesveseme kendinden bir şeyler ekleme. Bu kadar dürüst çalışmana gerek yok. Labo edin, işi az. Ulan ya, kasadan para mı çalsam? Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Her gün 300 çalsa, 30 günde 7 bin yapar. Yedi bin değil, dokuz bin yapar gerizekalı. Hiç bana bakma. Ben öyle bir şey söylemedim. Onun kiraları da bayağı zam gelmiş ya. Sen de zamlıyorsun. Evet, ben bunları çoluğuyla çocuğuyla sokağa atayım. Sonrasında otuz binlik falan bir kiracı bulurum aslında. Ben öyle bir şey söylemedim ki. Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım? Farkında mısın bugün? Çok iyi anlaştınız. Hiç kavga etmediniz. Hadi bir şey söyle ve kavga çıkar. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ne? Ne oluyor? Bitti. Niye? Bırak beni. Bağır. Ne? Oha! yuva mı Sadece trip atsın diye ben öyle dedim. Demek ki niyeti varmış yani. Anladım çok yıpratma kendini. Tazminat da vermedik. Cüzdanım yok. Sokak hayvanları için para toplayıp sonra acaba o parayla Balde tatil mi yapsam? Güzel fikir ha. Beni niye buraya yolladın ki? Bugün annemin diğeriz parasıyla slot mu çevirsem ya? Çıldırmışlar ya. Vallahi çıldırmışlar. Kafayı yemişler. Ya.